Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Arazide miyiz? Arazideyiz. Evet arkadaşım şöyle göstersin. Önce şuraya göster kardeşim. Bakın orası bir yığım arkadaşlar. Evet yaklaşayım şöyle sesim duyulsun. Burası bir yığma. Evet karşıyı göster kardeşim. Evet orası da ikinci yığma. Evet burada da dönem soyguncu abimiz. Onu da göster. Evet tipinden belli dönem soyguncusu oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi gittiğimiz her yerde gerçekten acemi definecileri bilinçlendirmek için ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Gerek çubukları kullanma hakkında, e, gerekse böyle arazi hakkında ufak ufak bölüm bölüm bilgiler veriyoruz. <coughs> Tekrar dile getireyim. Bakın çubukların önemi. Şimdi bazıları alan tarama farklı, çubuk farklı bir şey sanıyor. Defalarca söyledim. Alan tarama aynı, çubuk da aynı şeydir. Arkadaşlar ikisi farklı cihazlar değildir. Aklınızda olsun. Evet. Alan tarama. Alan taramanın önemi nedir? Bakın böyle bir arazide, arazi düz olsun, böyle engebeli olsun. Evet, böyle bir arazide dedektörle bu şekilde gezmekle koca arazi bitmez arkadaşlar. Evet, görüntülü sistemler nasıl çalışıyor? Bir elinde sensör, bir adım atıyor, sensöre basıyor. Bir adım atıyor, sensöre basıyor. Evet, bu şekilde ara, arazi aramakla, taramakla biter mi? Bitmez. Evet, sağlam bir alan tarama. Evet, piyasada envai çeşit alan tarama var mı? Var. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar, çubuklarıma yüzde yüz garanti veriyorum. Evet, önceki videolarda söylediğim gibi yine söylüyorum. Gösterdiğim yerlere, çubuklarla gösterdiğim yerlere istediğiniz marka görüntülü cihazda gelin. Her türlü teste varız diye söyledik mi? Söyledik. Ama bir kişi gelmiyor. Buyurun gelin kardeşim. Misafirim olun. Gerçekten çubuklarla gösterdiğim yere bakın. Mesela diyorum ki burada küp var. Diyorum ki burada mezar var. İşte burada kare şeklinde veya dikdörtgen şeklinde sanduka. Türkçesi sandık. Sanduka var diyorum. Ya gelin bir bakalım gerçekten var mı? Evet arkadaşlar. Ben de bu çubuklarla çalışıyorum. Evet. Gerçekten yine farklı bir yere kiraya geldik. Göster kardeşim şöyle karşıya doğru. Karşıya doğru göster. Arazi gerçekten çok güzel. Muhteşem. Gerçekten tekrar söylüyorum bakın. Tekrar dile götürüyorum arkadaşlar. Alan taramamız, yani çubuklarımız iş yapmıyorsa, milleti kandırıyorsak, millete kandırıyorsam gerçekten buradan evime gitmeyi Allah nasip etmesin. Bakın açık ve net konuşuyorum. Evet.
Gerçekten buyurun gelin, misafirim olun. Çubuklarla gösterdiğim yere istediğiniz görüntülü cihazla gelin. Niye görüntülü cihaz diyorum? Kardeşim, dedektörlerin en kralı iki buçuk üç metrenin altına inmez. Onlar da böyle birebir büyük boru başlıkları var. Kare şeklinde. Evet, onlardan olması lazım. Evet, mesela isim vereyim. Arkadaşlar Kizikos. Kizikos diye bir cihaz var. Evet, iş yapar. Evet. Lora Z bir. Evet, iş yapar. Onların öyle büyük başlıkları var. Evet, bunlar ama örnek vereyim. iki buçuk üç metreye kadar iş yapar dedik. Ama diyelim ki iki metrede bir tane bilezik var. Eski kavimlerden kalma bir zinet eşyası. Bir kadının koluna taktığı bir bilezik. Bunu görmez kardeşim. Aş- bu dedektörler ve dedektör çeşitleri aşağıdaki nesnenin çapına göre iş yapar. Evet, her görüntülü cihazda mesela görüntülü cihaz var. beş metreye kadar görüyor. Altını görmüyor. Her görüntülü cihaz da iş yapmaz. Görüntülü cihazların evet markası da çok önemli. Evet arkadaşlar, biz diyoruz ki çubuklarımızın menzili dört bin metre. Ama düz bir arazide. Şimdi engebe, engebeli bir arazideyiz. Evet, buradan en fazla elli altmış metre yukarıyı görür. Daha yukarısını görmez. Evet. Ama aşağıya kadar dört bin metre etrafı görür. Bulunduğumuz yerden Karşıyaka'ya kadar dört bin metre her tarafı görür. Evet. Biz bugüne kadar en derin yüz on dokuz metreden su çıkardık. Evet, tekrar edelim. Baştan söyleyeyim. Çubuklarımız ne işe yarar? Çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan altını bulur. Evet, eski kavimlerden saf altın. Altın dışında aramak istediğimiz her şeyi ağzımıza alıyoruz. Evet, bugüne kadar yüz on dokuz metreden su bulduk. Ama daha derine indiğine eminim. Biz tespit edebildiklerimizi söylüyoruz. Bugüne kadar tespit edebildiklerimizi, edemediklerimizi, yani yaşadığımız bir olayı, yaşamadığımız bir olayı anlatmıyoruz. Evet. Dedik bak bunlar yığma. Şimdi buradan çubuklarımızı tutalım. Dedik ya, artı, eksi, sağ elim, sol elim. Evet, buradan tutuyoruz. Bakın çubuklarımız buraya veriyor. Evet kardeşim, yanaş biraz. Tekrar tutalım. Evet. Bakın. Çubuklar toprak altındaki tespit ettiği objeyi, yani altını karşı karşıya görmediği müddetçe bu hareketi yapmaz. Yani böyle açmaz. Bakın bu tarafa tutuyorum. Bakın yön veriyor. Şu anda yön verdi. Evet. Yön verdiği yere doğru tutuyorum. Bakın çubuklarımız iki tarafa açtı. Oradan net bir şekilde iki taraf açtığı görülüyor mu? Tahminim görülüyor. Hafif bu tarafa dönüyorum bakın. Tutuyorum. Bakın yine oraya yön verdi. O tarafa doğru dönüyorum. Evet. Geldik.
Evet arkadaşlar, burası. Evet, çubukların çarpı yaptığı yer. Net görülsün diye şuradan göstereyim. Net görülüyor mu? Evet. Bakın. Burası bir yığma. Yığmalarda yüzeyde mal beklemeyin arkadaşlar. Bakın burada derine kalıyorum şimdi. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın tam burası tam on üç metre. Evet. Burası bir yığma. Arkadaşlar bilgi babında paylaşıyorum. Bakın. Yığmaların tam ortasında odalar olur. Ama odalar evet boş olur. Daha ziyade yığmanın eteklerinde odalarda mallar olur. Odanın, bu yığmanın etekleri yani bitimi. Bu eteklerinde odalar olur ve gömü mal olan odalar, gerçek odalar bu etekleridir. Evet, bilgi babında paylaşıyorum. Arkadaşlar bakın videonun başında söylediğim gibi dedim ki evet burada on üç metrede bir altın tespit ettik. Gelin bakalım derinliğine kadar çubuklarıma kefilim. on üç metre dedim. Evet burası ne on iki ne on dört. Evet tam on üç metrede çıkar. Kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla gelsin. Burada on üç metrede, burada da bir mezar var. Şimdi tespit edeceğiz mezar mı değil mi? Çekimden önce tespit ettiydik. Burada çok yer tespit ettik. Burada on üç metrede bir odanın içinde mezar var. Evet buyurun gelin bakalım. Ama bugüne kadar bir sürü kişiyi böyle her videomda söylüyorum. Daha bir kişi gelmedi. Evet. Evet arkadaşlar. Çubuklarımızın tespit ettiği yeri tekrar tespit edelim. Evet bakın tespit ettik. Çubuklarımızı indik. Az önce derinliği aldık. Kendimizi sağladık. Sol çubuğumuzu ortaladık. Evet çubuğumuz döndü bu tarafa. Hafif yana çık diyor. Çıktık. Evet arkadaşlar. Bakın çubuk burada döndü. Gidiyoruz. Evet. Bakın bize mezarın resmen böyle çiziverdi. Evet on üç metrede bir mezar. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sağlam bir alan tarama olmadan arazide aciz kalırsınız. Hiçbir iş yapamazsınız. Evet. Dedektör olsun, görüntülü cihazlar olsun. Alan taramayla noktayı koyup Ondan çekim yapacaksınız. Görüntülü cihazda çekim yapacaksınız. Ama ben görüntülü sistem kullanmıyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü çubuklarımızı elimiz gibi kullanıyoruz. Ama buradan söyleyeyim. Evet. Yakında dedim ya, ya kendimiz yapacağız bir görüntülü cihaz veya çok sağlam bir görüntülü cihaz yurt dışından getirttirip bu çekimlerde kullanmayı düşünüyorum. Sebep? Şimdi ben çubuklarımla diyorum ki bakın burada diyorum bir mezar var. Derinlik on üç metre diyorum. Bir görüntülü cihazla bunu teyitleyip evet o şekilde videoda gösterirsek çubuklarımıza milletin inancı yüzde yüz olur. Evet, şimdi ben burada diyorum ki mezar var. Bizi seyredenler diyor ki var mı acaba? Evet, bu acabayı ortadan kaldırmak için böyle bir görüntülü sistemle çubuklarımızın gösterdiği yerleri bundan sonra teyitlemeyi inşallah planlıyoruz. Evet arkadaşlar, bize inanan inanır, inanmayan Kadir abimiz var. Kadir inanır. Evet, Kadir abimize buradan selamlar. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.